Abasını atalım. O ceketi veya adı neyse onu üstümüzden atalım. Kız kardeşle ben yakın tarihte Nijerya'ya gitme ayrıcalığını Rab bize tanıdı. Orada olanlardan, gördüklerimizden biraz sizinle paylaşmak istiyoruz. Ve oradaki pastörle tekrar burada önümüzdeki ay toplantı olacak. Size bilgi vereceğiz ve bu bilgiyi herkesle paylaşmak size düşüyor. Çünkü bunu yaparak Rabbin krallığına hizmet etmiş oluyorsunuz. Belki başka ülkelere gitmiyorsunuz ama burası da Rabbin çalışma yeri. Şimdi, evet. Şimdi biz Nijerya'ya giderken bir ayetle yola çıktık. Birçok ayetle yola çıktık. Onlardan birini size okumak istiyorum. Markos on altı on yedide diyor ki, hatta on beşten alıyorum. Şöyle bir buyruk veriyor Rab. Dünyanın dört bucağına gidin ve sevindirici haberi, müjdeyi, o bu, İsa Mesih'in gelmiş olduğu ve dünya için öldüğü günahlar için herkese yayın. Tamam, yayarım. İman edip vaftiz olan kurtulacak, iman etmeyense yargılanacak. Ve diyor ki, iman edenleri şu belirtiler izleyecek. Benim adımla cinleri çıkaracaklar, yeni dillerde konuşacaklar, yılanları tutacaklar, zehirli şeyler bile içseler hiç zarar görmeyecektir. Üstlerine ellerini koydukları hastalar iyi olacak. Şimdi burada iki şey var. Biz Nijerya'ya giderken aşı olmadık. Aslında aşı olmamız gerekiyordu. Özellikle Afrika'ya gittiğinizde belirlenen bazı aşılar vardır ve bunları olmanız gerçekten sizin adınıza iyi olur. Ama biz yine de o mikrobu vücudumuzun içine sokmak istemedik. Bu bizim imanımızdı. Bunu her, siz de böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ve biz aşı olmadık. Ve biz oraya gittiğimizde Rabbe izzet olsun, Rabbin sözüne göre gittiğimiz için hiçbir hastalık, hiçbir şey olmadı. Ne de hayatımızı tehlikeye sokan bir şey oldu. Zaten öyle bir ortam da yoktu ve Rab bizimle beraberdi. Bu giden için, yani biz gönderildik ve bizim için olan kısmı buydu. Bize hiçbir şey olmayacaktı. Ama ikincisi vardı. Eğer gidip müjdeyi vaaz ediyorsam, vaaz ediyorsak orada kalamaz iş. O işi tasdikleyen bir belirtinin olması lazım. Gideyim müjdeyi vaaz edeyim, İsa Mesih'in Rab olduğunu ilan edeyim ama bir hastaya elimi koymayayım ve o şifa almasın. Bu ayete göre orada bir çelişki var. Ve Rab işini orada gördü. Hastalar şifa aldılar, sıkıntıda olanlar kurtuldular ve bugüne kadar şehadetler geliyor ve bu izzet Rabbe olsun.
Bu resim kız kardeşim Janet'le birlikte bir bayan var ve bu bir bebek var. Onların hikayesini size anlatmak istiyorum. Bu bayan bir restoranda çalışıyor, garson ve, e, restoranına bir gün Pastor Joe gidiyor ve bütün ekibiyle beraber gidiyor. Birçok masaları işgal ediyorlar. Ve bu bayan o kadar kişi içinden Pastor Joe'ya gidiyor, diyor ki ben intihar etmek istiyorum. Ve Pastor Joe diyor ki gel otur şöyle. Sen diyor niye diyor bu kadar kişi içinde bir restoranda, yani kel alaka gelip bana, bana kendini öldürmek istediğini söylüyorsun. Ve kiliseye davet ediyor ve bu bayanın şöyle bir hikayesi var. Bu bayan bir erkek arkadaşı olmuş. Ve bu erkek arkadaşından hamile kalmış. Gel gör ki hamile kaldığı erkek arkadaşı evli bir adammış ve iki üç tane çocuğu var. Ve adam bu gerçeğin, yani bu bayanla ilişkisi olduğunun ortaya çıkmasını istemiyor. Çünkü saygın birisi, işi var, gücü var, kendisini zedeleyecek. Adamın karısı da öğreniyor ki adam kendini aldatmış ve başka bir bayan var ve hamile. Kadın, adamın karısı gidiyor kiralık katil tutuyor ve bunu arabayla üstünden geçiyorlar ki ölsün diye. Ve hastanelik oluyor falan filan. Bu meyanda Rabbe geliyor ve bu çocuk doğuyor. Ve bu çocuğu aile kabul etmiyor. Çünkü Nijerya'da ilk çocukluk hakkı var, ilk oğulluk hakkı var. Adamın başka bir kadından çocuğu olması demek, mirasın bölünmesi de demek. Adamın karısı bunu haliyle istemiyor. Adam da istemiyor. Bunu ortadan kaldırmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu meyanda adam trafik kazası geçiriyor ve ölüyor. Ve bu adamın annesi ve babası, yani çocuğun dedesi olacak ve babaannesi, bu çocuğu kabul ediyorlar ve diyorlar ki o da bizim evladımız, diğer çocuklarla beraber onun da payı olacak. Ve şimdi bu bayan İsa Mesih'te ve ona hizmet ediyor. Evet, bu e, oradaki merkez kilise. E, gördüğünüz gibi gayet renkli bir yer. Bu tekrar oradaki merkez kilise. Bu uzun boylu adamın e, babası ikinci ve iki, üçüncü karıyı almış. Gelen ikinci ve üçüncü karı e, bunun annesini, yani adamın ana e, karısını evden gönderiyorlar. Yani kadını hayat, hayatı o kadar çirkin hale getiriyorlar ki kadın için bırakıp gitmek zorunda kalıyor ve bu ilk oğul, bu adamın ilk oğlu. Gelen öbür iki kuman tekrar adam tutup bunu öldürmek, büyücülük, her şey had safhada. Ee, ve bu e, Pastor John'un kilisesine gelmişti, tövbe etti, e, Rabbi buldu ve e, yani şu an hayatı iyi durumda çünkü bulunduğu yeri terk etmek zorundaydı hayati tehlike işgal ettiği için. O gün Rab'be geldi ve üzerine dua edildi o gece. Bu da oradan bir görüntü. Tekrar bu tövbe etmek için öne gelen canlar, diyebilirim ki yüzlerce insan Rab'be geldi. Yüzlerce insan hayatını tekrar Rab'be adadı. Bu e, Diriliş Bayramı'nın olduğu günkü kiliseden bir kare tekrar. E, şurada, şu beyaz masada Rabbin sofrası hazırlanmıştı. Ve çok neşeyle tapınıyorlar, biliyor musunuz? Dans ederek. Dans ediyorlar. Vücutlarının her tarafı hareket ediyor. Müzik harika. Kimse kimseye aman utanırım bilmem ne şu bu. Rabbin evinde her şeyiyle Rab'be geliyorlar. Ve vererek de ve neleri varsa, tavukları mı var evde? Rabbin evine onu getiriyorlar. Yumurtaları mı var? Onu getiriyorlar. Her şeyleriyle. Çünkü biliyorlar ki bereketlenmek vermekten geçiyor. Ve kendileri için değerli olan bir şeyi veriyorlar. Bu tekrar e, Merkez Kilise'de ve bu e, Diriliş Bayramı'nın olduğu pazar günü. İnsanlar. Bu koro çok harika hepsi. Evet çocuklar. Çocuklar hizmetin çok önemli bir bölümü. Çocuklar kilise e, oyun oynamakla falan filan vakit geçirmiyorlar. Çocuklar hep ayet ezberliyorlar ve böyle her toplantıda bütün çocuklar çıkıyorlar, ellerinde mikrofonla ayetin yerli yerince söyleyerek ezbere ayet söylüyorlar. Bu da bu kilisede olan işte o çocuklardan bazılarının söylediği ayet, ayet görüntüsü. Ve bu kilisede aynı zamanda insanlar ücretsiz olarak Kutsal Kitap Okulu'na gidiyorlar. Ee, üniversite derecesi bitiriyorlar Kutsal Kitap İlahiyat üzerine. Aynı zamanda birçok kişi de seküler üniversiteye gidiyor. Eğer maddi durumunuz yoksa Pastor John'un organizasyonu Zion Praise Center insanları, gençleri ücretsiz olarak üniversiteye gö- gönderiyorlar. Avukat mı olmak istiyorsunuz, öğretmen mi olmak istiyorsunuz? Böyle bir fırsat da veriliyor. Rabbin işi sadece müjdeyi vaaz etmek değil, insanlarla yan yana geldiğinizde cebinizde olanı çıkarıp onlara vermektir. Rab size şifa armağanı mı verdi? Onu verdi, vermektir. Eğer cesaret edici, teşvik edici bir söz mü? Onu vermektir. Yani sizde olandan insanlara vermektir ve bu, e, bu kilise o işi iyi bir şekilde yerine getiriyor.
Bu tekrar pazar günü kilisedeki çocuklar çadırın altında dışarıda sıcakta dört saat falan oturdular hiç ses çıkarmadan. Ve onlar da Rabbin sözünü dinlediler.
Allah.
Öğretmenleri şurada gördüğünüz gibi. Ee, öbür resme geçelim. Tekrar çocuklar burada çok uslu bir şekilde. Disiplin gerçekten had safhada.
Ya ya.
Düzen, üstte olanlar, alt, altlarında olanlarla ilişkiler, altların üstleriyle olan ilişkiler, alınma kızılma yok.
Bizim kilise işliyor her ya.
Pastörün sana şurada dur, şuraya geçme dediğinde o odur. Ondan alınamazsın. Tamamıyla pastöre boyun eğme var. Bu tekrar pazar günü, e, Diriliş Bayramı'nın olduğu pazar gününden bir kare.
Buraya yine pasaj yazıyor mu?
Burada çocuklara en sevdiği şeyler dağıtıldı. Ne olabilir? Coca-Cola, Fanta ve Sprite ve kek. Orada uslu uslu oturdular. Bütün vaazı dinlediler ve onlara Coca-Cola, Fanta ve Sprite verildi.
İsim vermedi bu.
Tekrar bu başka bir kilise, ya başka bir kilise derken yine Pastor John'un altında olan, kurmuş olduğu kiliselerden biri. Burada tekrar çocuklar her kilisede bu şekilde çıkıyorlar, ezberledikleri ayetler. Burada o vaazdan bir kare, o kilisede. Ben şöyle bir durum vardı, Rabbe izzet olsun. Janet kız kardeşim konuştuğunda ben İngilizceye çeviriyordum. İnsanların çoğu İngilizce anlıyorlardı ama bir de yerel bir dil vardı. Yani anlamayanlar da vardı. Bir de o yerel dile çevriliyordu. Veya e, direkt İngilizce konuştuğumda ise o yanımdaki bayan veya Pastor Joe oradaki yerel kabilenin diline çeviriyordu. Şimdi bereketlemekten söz edelim.
Konu mankeni.
Bu insanlar e, bizim gibi e, yaşamıyorlar tabii ki. Orada en iyi işi olan birisinin aylık maaşı haft-, ayda yüz dolar. Ee, tabii ki fakirlik var. Ülke kendisi çok zengin, dünyanın üçüncü petrol üreticisi ama e, halka bir şey yok. Ve bu gittiğimiz üç kilise biz Rabbin gönderdiği E, Allah adamıyız diye veya Tanrı kadınıyız diye bizi bereketlemek istediler ve bizim gözlerimiz yaşardı. Biz onlardan bir şey almak istemedik. E, çünkü durumlarının ne kadar kötü olduğunu maddesel olarak gördük. Ama onlar kendileri bereketlenmek istedikleri için bizi bereketlemek istediler. Ve biz de o istedikleri bereketin önünde duramazdık. Bize kabul etmek düşüyordu. Ve üç kilise, Janet kız kardeşime ve bana üç takım elbise yaptırdılar. Üç takım elbise yaptırdılar. Üçü de aynı. Bu bizim otel odamızdı. Görmeye değerdi yani bu otel odası.
Konu mankeni.
Şimdi oradan bir şey daha söylemek istiyorum. Bir şükran günü yapıldı. Bir teşekkür etme, bir aile Rab'be teşekkür etmek istedi pazar günü. Çünkü kızları bir trafik kazasında bulunmuştu ve o arabadan canlı çıkması imkansızdı. Ve Rab o kızın hayatını bağışladı, ayakları tutmaması gerekiyordu, tekrar tutmaya başladı. Ve bu aile dedi ki biz pazar günü, Diriliş Bayramı'nın pazar günüsü kilisede olmak istiyoruz ve Rab'be şükran vermek istiyoruz. Ve bu aile on on beş kişi, her birisi kilise, bir kere ilahiler falan tapınma mükemmeldi ve her birisi kendinden olan bir şey getirdi kiliseye. Ve bunun haricinde her şehadet vermek isteyen, mesela ben çıktım, diyeceğim ki örnek veriyorum, atıyorum, Rab beni şu hastalıktan iyi etti veya benim işim bozuktu, Rab bana bunu yaptı, bu şehadeti mi vereceğim?
Dedim ben
Önce Rab'be, ondalık değil, ondalık değil, önce Rab'be hediyemi vereceğim, orada kutu var, koyuyorum. Çünkü o göstergesidir.
Duvar
Sonra Rabbim benim için yaptığını ilan ediyorum. Vermek konusunda gerçekten çok çok iyiler. Bizim de onlar gibi olmamız lazım, yoksa ayıp olur. O kadar fakir ülke bunu yapmıyorsa. Şimdi Janet'ciğim bir şey demek istiyorum. Şimdi Pastor Joe önümüzdeki ay İstanbul'a geliyor ve bizi bereketleyecek. Ve ben bunu dört gözle bekliyorum. İki hafta Türkiye'de Rabbin ismi ilan edilecek. Ankara'da ve İstanbul'da. Ve İstanbul'daki Afrikalılar arasında dokuz Afrika'nın dokuz değişik memleketinden insanlar yaşıyor burada. Ve onlara biz hiç ulaşamıyoruz. Bu sefer onlara ulaşılacak. Ve bu Afrika'nın, Nijerya'dan Afrika'nın dokuz memleketine, dokuz milletten insana ulaşmamız mümkün Değildi. Ama burada İstanbul'da bunu yapabiliyoruz. Rabbe izzet olsun. Şimdi bunlar, bu broşürlerden vereceğiz sizlere. Sizin yapmanız gereken şey bu broşürlerden alıp üç tane beş tane ama evinizde İncil'inizin arasında kalmasını istemiyorum. Çünkü bunlar, bunlara bir kaynak yatırıldı. Bunlar birilerine verilmesi için. Bunu hasta olan birini mi biliyorsunuz? Hangi inançtan olduğu hiç önemli değil. Çünkü herkesin bir mucizeye ihtiyacı vardır. Kurtuluşa ihtiyacı olan birisi mi var? Sıkıntıda, büyü yapılmış birisi mi var? Kimin ihtiyacının olduğunu düşünüyorsanız vereceksiniz. Bunlardan size verilecektir ve her hafta getireceğiz, bunlardan alabilirsiniz. Gedikpaşa'daki program on beş Mayıs Çarşamba günü sabah saat onda kadınlar için sadece. Sabah saat onda on beş Mayıs Çarşamba sadece kadınlar için. Kadınlara özel bir gün vermek istiyoruz. Onlar çok değerli. Bu tarihleri yazabilirsiniz. on altı Mayıs Perşembe akşam saat altı buçukta. İş yerinizden izin almanız gerekiyorsa şimdiden patronunuzla konuşmaya başlayın ama kaçırmayın. Ve herkese dua edilecek. on yedi Mayıs Cuma tekrar akşam saat altı buçukta tapınmayla başlanacak vaaz ve sonra dua. Geçen sefer burada olanlar biliyorlar. Sonra bir hafta sonra Cumartesi, ayın yirmi, Mayıs yirmi beş ve yirmi altı. yirmi beş Mayıs Cumartesi saat altı buçukta. yirmi altı Mayıs Pazartesi sabah saat on birde tekrar kilisenin saatinde. Mutlaka herkese söyleyin. Burada açabileceğiniz telefon numarası bilgi verilecektir. Orada da e-mail adresi, bu da kilisenin adresi zaten birçokları biliyor. Ne diyoruz? Duayla dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın. Dileğiniz yerine gelecektir. Amin. Rab diyor mu böyle? Diyor. Haleluya.
Aslında söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı ama ben bir de size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, kutsal kitabı hepiniz bildiğinizi düşünerek konuşuyorum. E, gökten güç kuşatılmakla ilgili ayetler var ve Rabbin ruhunun bizde işlemesiyle ilgili ayetler var ki bunlar duayla harekete geçiyorlar. Eğer arkamızda dua edenler olmamış olsaydı bizim de bu e, yaptığımız ziyaret bu kadar başarılı olmazdı. Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten e, ardımızdaki gücün çok farkındaydık. Birkaç daha ayet vardı üstünde çalıştığımız Anabel'le. E, şu ayet bir tanesi, bastığımız her yeri lütfen bize ver Rab diye Ve gerçekten böyle oldu. Hiç düşünmediğimiz kadar çok insan iman etti ve hemen geri bildirimler alınmaya başlandı. Şifa alanlarla ilgili. Yani çok büyük şeyler oldu gerçekten ve hala oradan geri bildirimler geliyor. Bunlar çok güzel şeyler. Ee, şu bir gerçek ki Rabbin kilisesinde takım çalışması olmadan hiçbir şey olmaz. Ve Rabbin kilisesinde e, alçak gönüllülük olmadan hiçbir şey olmaz. Bu buradaki takım çalışmasında asla rekabet ruhuna yer yok. Asla birinin birini geçme fikrine yer yok. Baş Rab'dir ve hepimiz ona bağlı olarak çalışmak üzere aynı zamanda belirlendik. Bizim birbirimize yapacağımız şeylerden bir tanesi görevli olan kardeşleri ve hepimiz için duayla destek olmak. Bu anlamda hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizin duanız ardımızdaydı. Rabbin ilahi koruması bizlerle birlikteydi ve bu şekilde çok güzel netice elde edildi. Teşekkür ederim.